Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Z Transform'a devam ediyoruz ve bu dersimizde Z Transform'un özelliklerini göreceğiz. Şimdi ilk özelliğimiz linearity. Şimdi ne yapacağız? X bir n diyeceğiz. Zaten bunu e, Laplace'da da Fourier Transform'da da yapmıştık ama e, Z Transform'da da yapmamız gerekiyor. Yapalım isterseniz. X bir n diyeceğiz. X bir n, e, ne, X bir n'in Z Transform'una ise e, X bir Z diyeceğim. X bir Z. E, bir de x iki n diyeceğim. x iki n. x iki n'in e, Z transformuna ise e, x iki z diyeceğim. Tamam. E, linearity neydi? A x bir n artı b x iki n'di. A x bir n artı A x bir n artı b x iki n'nin B iki, B x iki n'in Z transformu ne olacak? E, A x bir z artı B x iki z. A x bir z artı B x iki z. Peki e, bunun yakınsama bölgesi ne olacak? Bunun yakınsama bölgesine R, R bir derse, R bir dersek, buna da R, R iki dersek ne olacak? Bunun yakınsama bölgesi, yani bu A x bir n artı B x iki n'in yakınsama bölgesi R bir kesişim R iki olmuş olacak. De time shifting. Time shifting neydi? Zamanda e, kayma, yani zamanda öteleme diyebiliriz. Buna, e, bunu nasıl yapacağız? X n'e X Z diyeceğim. X N X, X n'in Z, Z dönüşümüne X Z dersem e, o zaman ne olacak? X n eksi n sıfır, yani eksi n sıfır eklersem bunun e, Z dönüşümü ne olacak? Bunun Z dönüşümü Z üzeri eksi n sıfır X Z. Z üzeri eksi n sıfır çarpı X Z. Yani burada ne yaptım? Eksi n sıfır eklediğim için Z üzeri eksi n sıfır ile çarptım. Peki bir de artı n sıfır eklersem ne olacak? Yani x n artı n sıfır dersem ne olacak? Z, Z üzeri artı n sıfır olacak. E, çarpı x z. Burada, burada da artı n sıfır eklediğim için Z üzeri artı n sıfır ile çarpmış oldum. Şimdi bir sonraki özelliğimize geçelim. Time reversal. Time reversal neydi? Yani zamanda e, zamanın eksilisini alma e, diyebiliriz. Yani x eksenine göre tam tersini alma diyebiliriz. Peki ne, ne yapacağım burada? Xn, Xn'e yine X Z diyeceğim her zamanki gibi. Z dönüşümü X Z olsun.
Tabi burada bu, bu burası küçük xn, burası e, z dönüşümü olduğu için burası büyük x olacak. Yani time reversal zamanda eksilisini almak, yani e, x eksenine göre tam tersini almaktı. O zaman x eksen olacak. X eksen x eksen x eksenin z, e, z dönüşümü ise x bir bölü z olacak. X bir bölü z. Şimdi e, conjugation, yani konjuge konjuge özelliği, yani konjugesi ne demek? Zaten e, üzeri yıldızsa direkt konjugesi diyorduk. Yani e, aslında bir nevi bu da eksilisi gibi bir şey. Xn x'nin e, z transformuna xz dersek e, x'in konjugesi, yani x yıldız n, x yıldız n neye eşit? Yani z dönüşümü ne olacak? X yıldız z yıldız olmuş olacak. X yıldız Z yıldız olmuş olacak. Peki bunun yakınsama bölgesi değişir mi? Bunun yakınsama bölgesi değişmez. Burası R ise burası da R olmuş olacak. Ee, peki e, time reversal'da yakınsama bölgesi ne olacak? Burası R ise burası bakın bir bölü Z olduğu için bir bölü R olacak. Bir de yukarıya bakalım. Yakınsama bölgesini belirttik mi? Time shifting'de yakınsama bölgesi değişmez. Onu, onu da söyleyelim. Yani şurası, şurası R ise burası da R. Burası da R. Şimdi isterseniz bir sonraki özelliğimize geçelim. Şimdi convolution özelliği var. Yani konvolüsyon özelliği. Ee, bu neydi? Ee, konvolüsyon özelliği. Zaten e, diğer yani Fourier transformda da Laplace'da da görmüştük. Konvolüsyon e, zaman bölgesindeki konvolüsyon e, S domaininde, yani Laplace'da e, örnek verelim, çarpıma eşitti. Burada da aynı mantık. Z domaininde de çarpıma eşit olacak. O zaman yazalım. X bir n x bir n x bir n'in z dönüşümüne x bir z dersem şu z, z, z bölgesini büyük x bir ile göstereceğim. N bölgesini küçük x bir ile gösteriyorum. E, bu bir de x iki n dersek x iki n bunun da e, z domaininde ne olacak? X iki z olacak. Peki x bir n ile x iki n'in konvolüsyonu ne, bize neyi verecek? E, Z, Z bölgesinde bize çarpımı vermiş olacak. X bir n konvolüsyon x iki n ne olacak? Z, Z bölgesinde e, x bir z çarpı x iki z olacak. X iki z. Şimdi e, bir de differentiation var. Yani e, e, türev, tam türev değil, çarpım durumu diye düşünelim bunu. Xn, şu, yani şunu demek istiyorum. Xn, X'nin şey e, z domaini x, xz olursa n çarpı xn, yani zaman bölgesinde çarpım, çarpım demek, z bölgesinde e, türev demek. Yani demek istediğim şey buydu. N çarpı xn Burada ne olacak? Eksi z, tabi nasıl olacak onu da yazalım. D bölü D Z X Z diyeceğim. Ama D bölü D Z X Z derken eksi z ile de çarpmayı unutmayacağım. Yani eksi z çarpı D bölü D Z X Z. Ee, bu, bunun yakınsama bölgesi ne olacak? Bununki R ise burada türevini almamıza rağmen yine R olacak. Konvolüsyonun ne olacak? Mesela diyelim ki R bir, R iki bunların kesişim bölgesi olacak. Yani R bir kesişim R iki. Şimdi burada size e, bilmeniz gereken gerekli olan özellikleri verdim. E, bir sonraki derste e, bunlarla ilgili isterseniz soru çözümü yapalım. Bu dersimiz bu kadar olsun. Bir sonraki derste görüşmek üzere.